Hastadan çıkardığımız trakeostomi kanülünü silikonlu kanül alırsak eğer iki tane en az altı ay kullanabiliriz. on beş günde bir ya da ayda bir değişimlerde, gerekirse hasta tıkanma olduğu zaman kanülün içerisinde değişimlerde kanülümüzü alıyoruz. Önce kullandığımız kanülü sıcak suyun altında güzelce önce yıkıyoruz. Daha sonra bu kanül temizleme fırçaları medikallerde satılıyor. Bundan bir tane alıyoruz. Kanülümüzün içerisine sıcak suyun altında güzelce birkaç kez içinden geçerek temizliyoruz. İçinde hiçbir şey kalmadığından emin olduktan sonra bu iş için bir tane cezve alıyoruz. Sadece bu işte kullandığımız bir cezve. Cezvemizi su doldurup normal ocakta kaynatacağız. Su kaynamaya başladıktan sonra sadece bir dakika kaynatacağız ve akabinde temiz bir kavanoz, temiz bir kavanoz kullanın. Bu kavanozun içerisinde kanülü kuru şekilde bırakın. Kapağını kapatın. Bir dahaki değişime kadar beklesin. Hiçbir problem olmaz, merak etmeyin.